Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Schoolboy yeni video. Çok değişik bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte kaçacağız. Şimdi nasıl yaptığımı göreceksiniz oyuna girince. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olursanız çok iyi olur. Bir de hype atarsanız, yorum da atarsanız efsane olur yani. Lütfen atın arkadaşlar, çok uğraşıyorum böyle videolar için. O zaman haydi videoya geçelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları eve sokmaya başardım yani. Bir saat süreden başardım. Lan dur, bu açık kalmış. Arkadaşlar sokarken arkadaşlar şuradaki şeyleri kullandım. Şimdi bunlarla birlikte kaçmayı deneyeceğiz. Ee, ben bunlar yürüyemiyor zaten. Bunları götürmek için buradaki tuşları kullanacağız. Şimdi yerini ayarlayan hangisiydi bu? Bak bu birazcık buraya getiriyor. Ama arkadaşlar bunlarla kaçmak çok zor. Dur bu aşağıya götürüyor, yanlış bastık. Ama çünkü duvarın için duvarın içinden geçemiyor olmaları lazım. Kapının içinden geçiyorlarmış ama. Kapının içinden geçiyorlar ama duvarın içinden geçmiyorlar. Şöyle deneyek. Bakın geçmiyor. Gördüğünüz gibi orada takılıyor. Şimdi arkadaşlar bunlarla kaçmamız lazım. Bunlar çatıdan falan kaçamaz herhalde. Kaçabilir misiniz? Arkadaşlar kaçabilir misiniz? Bak bunun içinden geçilmiyor. İkisini de geçilmiyor ha. Aslında bunların yanına oyunda gidemiyoruz. Yani çok zor gidiyor. Gidene kadar karakter kaçıyor ama Bacon taktiğiyle gidersek olur. Şimdi bilgisayar falan niye açtık biz? Biz malzeme toplasak mı evden kaçmak için? Şuraya Andrew iki bin iki yazalım. Bakmayın arkadaşlar şifreme. İkiniz de bakmayın, tam bakmıyorlarmış. Neyse. Şimdi siz bekleyin odamda, ben biraz malzeme arayacağım. Onlar beklesin arkadaşlar. Kaçarken arkadaşlar onları da götürmemiz lazım. Duvarın içinden geçemedikleri için kaçış yerini açık bırakmam lazım. Onlar da iyice kaçsın diye. Bakalım kaçabilecek miyiz ya? Gerçekten böyle bir video fikrini nasıl bulduysam. Hiçbir YouTuber yapmazdı arkadaşlar. Yani yapıyorsa da mutludur. Şey açıp kapayınca anne fark etmiyormuş neyse ki. Tamam şimdi bize malzeme lazım. Ama arkadaşlar çatıdan ya da şeyden kaçmak çok zor olur. Bunlar, ha, bunlar gelmez ki adam akıllı. O zaman bir şeyden kaçak da oyun niye kastı biraz? Neyse. Şeyden kaçarsak belki garaj kapısından kaçarsak olabilir. Ama garaj kapısının bir malzemesi bile çıkmıyor nedense. Ya onların malzemeleri çok basit malzemeler ama. Nasıl çıkmıyor anlamadım. Bir tane anahtar buldum. Arkadaşlarımın yanına gideyim. Hey hey arkadaşlar. Bir tane anahtar buldum. Ben kullanabiliriz bunu. Tamam geliyor annemiz de. Annemin sizi görmemesi lazım. Bekleyin tamam mı?
Lan dur, yakalanacağım sandım. Anne daha gelmedi. Galiba geldi şimdi. Ya da belki babanın sesini kasmışımdır yanlış, annenin değil. Oh tam baba tam oturuyordu. Şimdi şu tarafa falan bakalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim zille kaçmamız lazım bence. Değil mi? Zille kaçak o zaman. Bir saat boyunca zile basalım. Şimdi basayım, ne olacak? Anne evde kimse yok diyor. Arkadaşlar şu anda anne gelmiyor. Bir kere yakalansak belki düzelir.
Darn it, the front door's locked. Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Penceremde mu? Şimdi şey diyecek evet.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Babanın yerine gidip bir şey giderken de diyor.
If I move while crouching,
Oturmalıyım ki ebeveynler beni görmesin. Duymasın yani. Görmesin.
hmm, what if I turn the exhaust hood?
Aa aynısını diyor yine. Yok demedi lan, başka bir şey dedi. Şunu kapatabilirim dedi galiba. Ya da duman. Neyse arkadaşlar benim İngilizcem yok. Aslında var diye düşünüyorum ama yok da olabilir.
Come on, and make sure the floor shines.
Şimdi şunu yapalım. Ondan sonra on sekiz kere zile basacağız galiba. Şöyle temizleyelim. Arkadaşlar lütfen burada like'larınızı falan atın, çok önemli yani.
Be thorough, don't slack off.
Size böyle videoları üretiyorum. Granny videoları daha fazla gelsin mi arkadaşlar? Onu da söyleyin. Dün Granny Türk modu çekmiştik. Başka Granny modları falan da çekmek istiyorum.
Good job. Go to your room. I'll come
Ya da Schoolboy Runaway. Artık on sekiz oldu mu? Oldu galiba. Dur gel gel gel. Hayır sonak. Arkadaşlar orada video kaydını falan yapıyordum. Hayır ya. Yakalandık neyse. Bence bir sefer yaparız. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu işi bitiriyoruz, anladın mı beni? Şimdi bitireceğiz bu işi. Bak. Koşacaksın tamam mı? Anne birazdan koşacak. Ee, kim? Ya zile basıyor diye bakmaya gidecek. Koşacaksın. Sen de beni takip edin tamam mı? Bunu başaracağız. Başarabiliriz. Hadi ben zile basıyorum o zaman. Gidiyor gidiyor gidiyor. Açacak mı kapıyı? Oh tam on sekizmiş. Lan lan çocuklar. Gelin. Vakit yok. Gelin. İlk Vika. Anne o da konuşuyor şu anda. Sadece ben Vika ile kaçacağım galiba. Zaman yok diğer çocuğu almaya.
Kapat. Hangi tuştu? Niye gitmiyorsun lan? Sıkıştın. Tamam şimdi git. Anne geliyor mu acaba? Arkadaşlar ben komutla anneyi tekrardan götüreceğim. Zaman olmuyor. Go go vote anne. Anne ya. Anne haksızlık. Arkadaşlar ya of. Videonun ya videoyu ne yaptın anne ya? Tek... Tamam go go vote yaptık tekrardan. Arkadaşlar az önce olan şeyleri görmediniz. Hadi kaçıyoruz kaçıyoruz. Gel, hangi tuş? Bu değil. Bu bu bu. Kaç. Kaçtık. Gel şu tarafa. Kaç. Yes. O da var. Hayır. Kaçtık bence. Open the penta door diyor. Babamı diyor onda. Arkadaşlar diğer çocuğu alamadık ama. Vika mı artık kızın ismi galiba. Onunla kaçmayı başardık. Oh. O tam gelemedi gibi ama arkadaşlar. Zaman yetmiyormuş. Neyse arkadaşlar böyle garip video oldu. Tam böyle ciddi bir video olmadı. Böyle şakasına. Eğlendik. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.